Merhabalar sevgili hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Hemen altta bulunan abone ol yazısına tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek olabilirsiniz. Ayrıca bildirim zilini açarsanız paylaşmış olduğum videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınız bizler için çok değerli. Beğeni ve yorumlarınızla da destek olursanız çok mutlu olurum. Hanımlar, bugün sizlere tek sırada giden hem bu şekilde pul kullandığım hem de kum boncuk kullandığım bir model anlatımı yapacağım. Şöyle ipini bulamadım boncuğumu, şuradan tutalım. Evet. Pulumu ve boncuğumu bu şekilde kombin yaptım. Tek sırada gidecek modelimiz. İnşallah sizler de beğenir, sever, işleyerek sağlıklı günlerde kullanırsınız. Hemen renkli yoncamızı şöyle alalım. Bugün bir de renkli yonca ile anlatım yapacağım hanımlar. Bu modeli diğer kanalıma yükleyeceğim inşallah. İkisini hemen çekmeyi düşündüğüm için ikisini de masama hazırlamıştım. Evet, yazmamızın koduna bakalım. Cenk markanın hanımlar, Cenk markanın koyu Nil yazmasına ip aradığınız zaman hanımlar Cenk markaya bakın, burada hemen kodunu veriyor. Yabalı'da ya da Altın Başak'ta 357 numaralı ip koyu Nil içindir diye bize bilgi veriyor hanımlar burada. 357 bakıyoruz, Altın Başak'ta değil, ben Yabalı'da bulmuşum. 357 numara koyu Nil yazmaya birebir uygundur. Hemen şöyle ipimi bırakıyorum. Ve pullu bir model anlatacağım için sizlere şöyle pullarımı göstermek istiyorum. Biraz bu şekilde hanımlar şişelere doldurdum. Renkli yoncalar, damla pullar, renkli damla, şöyle para pullar. Hepsini bu şekilde ayarladım. Kare pullarımız var yine. Çok sevilen janjanlı. Bu şekilde 5 milim pullarımız var. Şunu da gösterelim. Kulplu bir pul. Bunun büyüğü de var hanımlar normalde. Burada renkli Alman pulumuz var. Burada da çok sevilen tırtıl pullarımız var. Bronz rengi. Yine Alman pulum var burada. Onu da göstermek istiyorum. Alman pulumuz hanımlar 6 milim. Böyle ortasından delik tırtıklı bir puldur. Şu da Alman pulu. Böyle göstermek istiyorum size. Alman pulları bu şekilde oluyor. Hemen modelin detaylarına geçelim o zaman. Pul ihtiyaçlarınız için hanımlar söylemeyi unuttum. Bana Instagram üzerinden yazabilirsiniz. Her türlü pul ihtiyaçlarınız ile Instagram üzerinden ilgileniyorum. Evet, modelimiz tek sıra. Şöyle göstermek istiyorum modelimi. Oldukça güzel bir model oldu hanımlar. Kum boncuklar modelimize çok yakıştı. Böyle şıkır şıkır bir model oldu.
Evet, benim çok hoşuma gitti. O yüzden bu şekilde anlatmak istedim. Bir de Allah nasip ederse bunun kum boncuksuz olarak da anlatımını yapacağım. Bu güzel renkli yoncalar ile hanımlar. Onu da diğer kanalımdan izleyebilirsiniz. Evet, hemen modelin anlatımına geçiyorum. Öncesinde tığ battımı 3 zincir ile yaptım. Çok aralıklı değil hanımlar, gördüğünüz gibi çok gergin batmadım. Çok aralıklı değil, çok sık da değil hanımlar. 3 zincirli tığlama yaptım. İpimin kodunu vermiştim. Hemen başlıyoruz. Tığım 21 numaradır. Ben genellikle 21 numara tığ kullanıyorum. İpimi koparmak istemediğim için sizlerle şöyle biraz uzağından başlayacağız. Hemen ayarlıyorum hanımlar, geliyorum. Evet, ipimi aldım hanımlar. İpimizi alıyoruz ve tığımda döndürüp bir ilmek oluşturmakla başlıyorum. Bir ya da iki zincir ile ilmeğimi oluşturdum ve ilmek almadan önce bir tane boncuğu tığıma yaklaştırdım. Bir ilmek aldım. İlmeğimi alıyorum ve yazmamızın düz tarafı önümüzde herhangi bir tığ battığımızdan el işi yapmaya nereden başlıyorsanız hanımlar tığ battımdan giriyorum. Önce bir ilmeği tek başına, sonra iki, sonra iki, bir trabzan oluşturuyorum. Trabzanımı oluşturdum. 2, 3 ve 4 tane zincir çekiyorum. 4 zincirimi çektikten sonra boncuğumun tepesinden trabzanımın ardından hanımlar sabitliyorum. Bir tane pirpirik kapatıyorum. Bir tane zincir çektim. Boncuğumdan bir tane alıyorum. Boncuğumu yaklaştırdım tığıma ve bir tane ilmek alıyorum sonrasında. Hemen sıradaki tığ battımdan giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki olarak boncuğumu trabzanıma hapsediyorum. 1, 2, 3 ve 4 tane zincir çekiyorum. Boncuğumun tepe noktasından trabzanımın ardından hanımlar buradaki trabzanımın arka kısmından pirpiriğimi kapatıyorum. 2 tane pirpirik yaptık bu şekilde, 2 tane boncuk aldık ve bir tane zincir çekiyorum. Bir tane boncuğumdan alıyorum. Boncuğumu tığıma yaklaştırdım ve ilmeğimi alıyorum. Sıradaki tığ battımdan girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde bir trabzan oluşturdum. Bu noktada hanımlar pirpirimi yapmıyorum. Hemen bir zincir çekiyorum. Hemen bir tane pulumdan alıyorum. Pulumun böyle çelimsiz bir tarafı var, bir de parlak bir tarafı var hanımlar. Parlak tarafını, yani ön kısmını hanımlar tığıma gelecek şekilde taktım. Tığıma gelecek şekilde taktım. İçerisinden ilmeğimi alıyorum ve iki ilmeğimi birlikte kapatıyorum. Pulumu tığım ile ipimin arasından arkaya gönderdim. Bir tane zincir çekiyorum ve burada yine trabzanım ile boncuğumun tepe kısmından, bakın bu noktadan giriyorum. Pirpirik yapar gibi sabitliyorum pulumu.
Bir tane zincir çekiyorum. Bir tane boncuk alıyorum. Boncuğumu aldıktan sonra ilmeğimi alıyorum. İlmeğimi aldım. Sıradaki tığ battımdan giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki olarak ilmeklerimi çıkıyorum. 1, 2, 3 ve 4 tane zincir çekiyorum. 4 zincirimi çektikten sonra boncuğumun tepe kısmından ve trabzanımın ardından pirpiriğimi kapatıyorum. Bir tane zincir çektim. Bir tane boncuk alıyorum. Boncuğumu aldıktan sonra ilmeğimi alıyorum. Sıradaki tığ battımdan girdim. Önce bir ilmeği tek başına, sonra iki, sonra iki çıkıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Trabzanımın tepe noktasından, boncuğumun ardından bu şekilde boşluktan hanımlar pirpiriğimi kapatıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. İki tane pirpirik yapıyoruz aralarda. Bir tane zincirimi çektim. Boncuğumdan alıyorum. Boncuğumdan sonra ilmeğimi aldım ve sıradaki tığ battımdan kapatıyorum. Bir, önce bir ilmeği tek başına, sonra iki, sonra iki alıyorum. Hemen bu noktada hanımlar pulumuzu alıyoruz. Bir zincir çektim. Pulumu alıyorum. Pulumu yine böyle parlak tarafını tığıma gelecek şekilde takıyorum. İçerisinden ilmek aldım ve ilmeklerin ikisini birlikte kapattım. Pulumu tığım ile ipimin arasından arkaya gönderdim. Bir tane zincir çekiyorum ve yine boncuğum ile trabzanımın tepe noktasından sabitliyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Bir tane boncuk alıyorum. Boncuğumu aldıktan sonra ilmeğimi aldım. Sıradaki tığ battımdan girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde trabzanımı oluşturdum. 1, 2, 3, 4 zincir, trabzanımın tepe noktasından ve boncuğumun tepesinden hanımlar pirpirimi kapattım. Bir zincir çekiyorum, bir boncuk aldım. Sonrasında ilmeğimi aldım. Sıradaki tığ battımdan girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde bir trabzan oluşturdum. 2, 3, 4 zincir, trabzanımın ardından boncuğumun tepe noktasından pirpirimi kapattım. Bir zincir, hemen bir tane daha boncuk alıyoruz. Boncuğumu tığıma yaklaştırdım. İlmek aldım. Sıradaki tığ battımdan giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıkıyorum. Burada hanımlar bir zincir çekmedik. Bir zincir çekiyorum.
İlmeğimi aldım, boncuğumu araya alarak önce bir, sonra iki, sonra iki çıkıyorum. Evet hanımlar. Bu noktada bir zincir çekip pulumu alıyorum. Pulumu taktım tığıma, İçerisinden ilmeğimi aldım, ikisini birlikte kapattım. Pulumu ipim ile tığımın arasından arkaya gönderip bir zincir çektim ve boncuğumun tepe noktasından trabzanın ardından sabitledim. Bir zincir, bir tane boncuk, bir ilmek alıp sıradaki tığ battımdan giriyorum. Bir trabzan oluşturdum. 2, 3, 4 zincir ve trabzanımın tepe noktasından kapatıyorum. Evet hanımlar. Modelimizi, pullu oyalarımızı, örümcekli ve kalem oyalarımızı hanımlar, ben genellikle üzerine tülbent örterek ütülüyorum. Sizlere de öyle yapmanızı tavsiye ederim. Ya da bu şekilde pullarınızı eliniz ile düzelttikten sonra sadece bu kısmını da ütü sürebilirsiniz. Kum boncuklar zarar görmeyecektir. Hemen modelimin bitmiş halini sizlere tekrar şöyle göstermek istiyorum. Evet, modelimizin bitmiş ve ütülenmiş hali bu şekilde. Yapacak olan arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Bir başka modelimizde, bir başka videomuzda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.